Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Covid on dokuz pandemisi dolayısıyla milyonlarca işçi kısa çalışma ödeneğine tabi tutuldu. Bazı işyerleri normal çalışmaya dönerken yüz binlerce işçi hala kısa çalışma kapsamında yer alıyor. Peki kısa çalışma döneminde iş sözleşmesi askıya alınan işçiler bu dönem için kıdem tazminatı alabilirler mi? Bu sorunun cevabını arayacağız. Covid on dokuz pandemisi nedeniyle kısa çalışma ödeneğinden yararlanma koşulları biliyorsunuz esnetildi. Kanunda üç ayla sınırlı olan kısa çalışma birer aylık süreyle iki defa uzatıldı. Nisan ayında üç milyon iki yüz kırk üç bin, Mayıs'ta üç milyon iki yüz seksen iki bin, Haziran'da iki milyon dört yüz seksen altı bin ve Temmuz ayında da bir milyon yedi yüz on bin kişiye kısa çalışma ödeneği verildi. Kısa çalışma uygulaması Cumhurbaşkanı'nın kararıyla sektörel bazda veya tüm işyerleri için yıl sonuna kadar uzatılabilecek. Ağustos ayında kaç kişinin kısa çalışmaya tabi olduğu ise Eylül ayının başında yapılacak ödeme işlemleriyle belli olacak. Geçmişte kısa çalışma uygulaması en yaygın olarak iki bin sekiz krizinde ve iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarında uygulandı. İşçilere bir işverene bağlı olarak çalıştıkları her yıla karşılık otuz günlük brüt ücret üzerinden kıdem tazminatı ödeniyor. Kısa çalışma uygulaması iş yerinden iş yerine değişiklik gösterse de kimi iş yerlerinde çalışmalar tümüyle dururken kimi iş yerlerinde çalışma saatleri üçte bir oranında azaltıldı. Bu dönemde işçi çalıştırılmadığı için çalışılmayan günlerde işveren herhangi bir ücret ödemedi. Doğal olarak iş sözleşmesi de askıya alınıyor. Süreç bu şekilde ilerlerken çalışanlar kısa çalışma kapsamındaki süreler için kıdem tazminatı alıp alamayacaklarını merak ediyorlar. Aynı zamanda şu an ücretsiz izinde bulunan kişileri de ilgilendiren bir konu bu. Onların durumuna da bakacağız. Bu konuda Yargıtayca verilmiş emsal bir karar var. Ankara'da iki bin sekiz krizinde bir işçi beş ay yirmi yedi gün kısa çalışma ödeneği aldıktan sonra işten çıkartılınca kıdem tazminatının eksik ödendiği gerekçesiyle dava açtı. Yerel mahkeme işçinin beş ay yirmi yedi günlük kısa çalışma süresinin kıdem tazminatı hesabında dikkate alınarak bu süreye karşılık gelen kıdem tazminatının ödenmesini kararlaştırdı. Karar Bölge Adliye Mahkemesi'nce onanarak kesinleşti. Ancak Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı Adalet Bakanlığı'nın talebi üzerine kanun yararına bozulması için başvuru yaptı.
Başvuruda kıdem tazminatına esas sürenin hesabına kısa çalışma döneminin eklenip eklenmeyeceği hususunda kanunda açıklık bulunmadığı, ancak Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nun bin dokuz yüz seksen üç yılında verdiği kararda İş Kanunu'nun elli beşinci maddesinde yer alan yıllık izin bakımından çalışılmış gibi sayılan hallerin kıdem tazminatında da dikkate alınması gerektiği vurgulandı. İş Kanunu'nun söz konusu maddesinde kısa çalışmaya da yer verildiği kaydedilen başvuruda kanuna göre kısa çalışma süresinin azami üç ay olabileceği belirtildi. iki bin sekiz krizinde ülke ekonomisinin içinde bulunduğu şartlar dolayısıyla bu sürenin altı aya çıkartıldığı ifade edilen başvuruda kıdem tazminatı hesabında kanunda düzenlenen üç aylık sürenin dikkate alınması gerektiği, bu sürenin üstündeki kısa çalışma süresinin hesaplamaya dahil edilmemesinin hakkaniyete uygun olacağı kaydedildi. Bu konuda yasal boşluk bulunması ve uygulama birliğinin sağlanabilmesi amacıyla kısa çalışma süresinin üç ayının kıdem tazminatı hesabına dahil edilmesi, geri kalan üç ayın da, yani bu üç ayın üzerindeki sürenin de bu hesaplamaya dahil edilmemesi gerektiği başvurusu yapıldı. Kıdem tazminatı hesabında sadece kanunda belirtilen ilk üç aylık kısa çalışma süresinin mi yoksa toplam kısa çalışma süresinin mi dikkate alınacağı konusu tereddüt e, oluştu bu konuda. Yargıtay dokuzuncu Hukuk Dairesi kararında yasa koyucunun kanunda üç ay olarak belirlenen kısa çalışma süresini iki bin sekiz krizine özgü olarak altı aya çıkardığı vurgulandı. Bu nedenle davacı işçinin beş ay yirmi yedi günlük kısa çalışma süresinin tamamının kıdem tazminatı hesabında dikkate alınmasına yerel mahkeme ve bölge adliye mahkemesi kararının yasa koyucunun iradesine ve yasaya uygun olduğu belirtildi. Yargıtay bu gerekçeyle başsavcılığın kanun yararına bozma talebini reddetti. Buna göre Covid on dokuz pandemisi dolayısıyla kısa çalışmaya tabi tutulan işçiler önümüzdeki süreçte kıdem tazminatına hak kazanacak şekilde işten ayrıldıklarında kısa çalışma süresi kaç ay olursa olsun bu sürelerin tamamı için kıdem tazminatı alabilecekler. Yani e, yıl sonuna kadar da sürse, e, yıl sonunu da geçse kısa çalışma ödeneği kapsamında olunan süreler kıdem tazminatı noktasında herhangi bir sorun oluşturmayacak. Tabi buradaki en önemli faktör şu: kıdem tazminatına hak kazanacak şekilde işten ayrılması gerekiyor. Eğer e, istifa edilip işten çıkılırsa yine kıdem tazminatı kapsamına, tabi şu anki yasalar çerçevesinde söylüyorum, kıdem tazminatı kapsamına girilemeyeceği için e, bu noktada bir hak talebi olmayacak.
Geçerli bir nedenle işten çıktığınızda bu kapsama girebileceksiniz. Tabii bir de ücretsiz izin konusu var. Ücretsiz izne çıkartılan işçilerin hakkı ne olacak? Bir de ona bakalım. Kısa çalışmanın yanı sıra pandemi dolayısıyla getirilen işten çıkarma yasağı süresince işverene işçiyi ücretsiz izne ayırma hakkı tanındı. Mevzuata göre normalde ücretsiz izin sadece işçinin talebi veya rızası üzerine söz konusudur. Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nun atıf yaptığı İş Kanunu'nun elli beşinci maddesinde yıllık izin bakımından çalışılmış gibi sayılan haller arasında ücretsiz izinler yer almıyor. Ancak ilgili maddenin J bendinde işveren tarafından verilen diğer izinler şeklinde genel bir ifade bulunuyor. Bu bent işletilirse pandemi sürecinde ücretsiz izne çıkartılan işçiler bu süreler için kıdem tazminatı talep edebilirler. İşçinin iradesi dışında ücretsiz izne çıkarıldığı da göz önüne alınırsa, yani ücretsiz izne çıkartıldığı da göz önüne alınırsa, Yargıtay'ın kısa çalışma sürelerine ilişkin kararı ile birlikte e, topyekün bir değerlendirme yaptığımızda ücretsiz izin süreleri içinde kıdem tazminatı ödenmesi gerektiği sonucuna varılabilir. Tabi buradaki e, en önemli hususlardan bir tanesi burada e, kıdem tazminatındaki kıyasın, yani işveren tarafından verilen diğer izinler şeklindeki o bende, İş Kanunu'nun elli beşinci maddesindeki bende uyması çok önemli. Muhtemelen kıdem tazminatı noktasında bir sıkıntı olmayacaktır ücretsiz izindeyken. Tabi çıkış işleminin yine geçerli bir nedenle yapılması şartıyla diye oraya bir şart düşelim. Bu konuda anlatacaklarımız bu kadar. Soru ve görüşlerinizi yorum kısmından yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.